Kızlar, sizi tenzih ediyorum. Sizler de görüyorsunuz. İnan bazen sokakta kızları görüyorum. Kız mı erkek mi belli değil. Son zamanlarda acayip acayip türler türemiş. Liseli kız, üniformalı kız arkadaşına sesleniyor. Kız, kanka, salak gelsene lan buraya. Ya kızım dedim, tipin kıza benziyor da davranışların benzemiyor. Çamlıca'da eğitim merkezim var. Tam gireceğim. Yedinci sınıfa giden bir kız yanındaki erkek arkadaşına bir küfür söyledi. Ben ömrümde böyle bir küfür duymadım. Kız erkeğe söylüyor. Sokak ortasında, alışveriş merkezlerinde bacak kadar kızların analarına söylediği kelimeleri, cümleleri duyuyorum. Geceleri uyuyamıyorum. Bacak kadar kız sokak ortasında annesine saçmalama anne, manyak mısın anne, kes anne, bıktım anne, kapa şu çeneni anne, anne. E ne var geberisice diyesin geliyor ama bir şey diyemiyorsun. Ya cennetin ayaklarının altında olduğu anne ve manyak, anne ve kes, anne ve dırdır yan yana nasıl duruyor Allah aşkına? Hiç kimsenin, hiçbirimizin makam ve mevkiniz ne olursa olsun annemiz üzerinde zerre kadar hakkımız yok. Etimizden tırnağımıza hepimiz anamızın ürünüyüz. Üf bile demişsin diyor ayette. Elmalılı Hamdi Hoca der ki üf son limit ha bile demeyeceksin. Vay bizim halimize. Delikanlı bacakları dikmiş tavana. Baba odaya giriyor. Baba hoş geldin. Eve baba mı geldi? İskele babası mı geldi? Şam babası mı geldi? Belli değil. Baba bu ya. Bir gün baktım alışveriş merkezinde dört beş yaşlarında bir çocuk. Babişko, babişko dedim, herhalde itini kaybetti, onu arıyor. Meğer babasını arıyormuş. Baba da çıktı, oğlişko buradayım merak etme dedi. <laughs> Allah canınızı almasın dedim. Babişko, oğlişko, anişko oluyorsunuz bu arada siz de. Ya baba baba, ikincisi yok, fotokopisi yok, çoğaltamıyorsunuz. Allah korusun babanızı kaybederseniz mezarına gidip ağlıyorsunuz. Ne hikmetse bu ergenlik döneminde kızlarımızın mesela konuşmaları bir tuhaf oluyor. Böyle konuşurken ağız sağa sola kayıyor. Ama hocam falan şöyle bir tane çakıp düzelteceksin ama <clears throat> dayak yasak eğitimde. Onu evde babanın düzeltmesi lazım ama evde de öyle baba yok. Kelimeleri farklı kullanmayı ayrıcalık zannediyor mesela. Değil mi? Mesela evet demiyorlar. Evet. Ya evet ne? Kitabımı imzalıyorum liseli öğrencilere. Ne demesi lazım kızın? Teşekkür ederim hocam. Teşkür hocam. Ya teşkür ne? Adam gibi konuş. Liseli delikanlı erkek küfrediyor arkadaşına. Oğlum dedim bak arkadaşın sana küfrediyor. Yok hocam dedi, o beni çok seviyor dedi. Meğer ne kadar çok küfrederse o kadar çok seviyormuş. on yedi yaşında delikanlıya bu ülkede ev sizin mi kira mı dedim. Bilmem dedi, babama sor dedi. on beş on altı yaşında liseli gençlere nasılsın diyorsun. Ha ben e, aptal aptal yüzünüze bakıyor, konuşmayı bilmiyor. Misafirliğe gittik. on dört yaşında oğlanı baba zorla çıkardı. Lan oğlum bir çık Sıtkı Hoca'ya hoş geldin de. Geldi salonda böyle yüzüme bakıyor. Nasılsın dedim. Dersler nasıl dedim. Hayat nasıl gidiyor? Hadi git dedi.
Altıncı sınıfa giden çocuğa anne öğlen arası gelmiş beslenme yediriyor. Hadi oğlum şu kaşığı da al. Abla ne yapıyorsun dedim. Hocam ben vermezsem aç kalıyor. E gebersin dedim. Yarın sen olmayacaksın ve bu çocuk aç kalacak, aç. İnan öyle çocuklar yetiştirdik. Evinizin kapısına salsanız servissiz okulun yolunu bulamaz. Okulun kapısına salsalar evin yolunu bulamayacak. Ayakkabısını bağlamaktan, yolda yürümekten, pantolonunu katlamaktan aciz, zavallı çocuklar yetiştiriyoruz. Çocuğun suçu yok. Küçükken yolda giderken bir çukurla karşılaşıyor. Fıtratı gereği düşe kalka çukuru geçmeyi öğrenecek. Anası bir kolundan, babası bir kolundan. Hop benim aslan tosunum. Ondan sonra tosunlar büyüyor, tosacak yer arıyor. Tosun tosun tosun. Ne yapar tosun? Tosar. Tosun yetiştirmeyin, çocuk yetiştirin ya. Allah aşkına bazen soruyorum annelere. Bu sokakta on iki, on üç, on dört, on beş yaşlarında kız görünümlü odunlar, kalaslar kimin diyorum, bizim diyorlar. Odun, odun. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş yaşında kızı olanlar. on beşten sonra geçti borun pazarı, eşeğinizi nereye sürerseniz sürün. Haftada en az iki akşam yemeği onlara yaptırın. Haftada en az bir akşam bulaşıkları lavaboda ellerinde yıkatın. Verin eline bezi, şu yerin tozunu alsın da. Ya şu bel bükülsün, kız olduğu, kibar olduğu bir şeye benzediği ortaya çıksın ya. Odun gibi durmasınlar ya. Bu T R T bir'de üniversite mezunu kalas kızlara iş yaptırılan bir program var. Ha ana hoca, ana hoca. yirmi sekiz yaşında üniversite mezunu bir kız. Elinde tereotu. Kelime anlaşıldı mı? Dere değil, tere otu. Aynen arkadaşına şunu söylüyor. Ay kız diyor, galiba diyor tereyağı tereden oluyor. Öküz! Affedersiniz. Tereyağı tereden oluyor. Doğru. Tereyi sıkarsan yağ çıkar. Aha sana tereyağı olur. Portakal soyma yarışması var. Ay anacığım diyor, ben diyor soyamam diyor, parmaklarımı keserim diyor. La yirmi sekiz yaşında üniversite mezunu bir kalassın, bir portakal soyamadıktan sonra ne yapayım ben seni ya? dokuz yaşında Marmara hukuku kazanmış delikanlı. Kayıt yapmaya gittik. Kampüste ailece babasıyla annesiyle beraber anons ettiler. Filanca gel, kaydını yapacağız. Oğlum dedim, biz babanlarla çay içiyoruz, sen git kaydını yap gel. Hocam dedi, babam olmadan yapamam dedi. Lan oğlum dedim, sen git kaydını yap, biz buradayız. Hocam yapamam dedi. Babası çayı bıraktı. Hocam ben geliyorum dedi. Ya on dokuz yaşında hukuk fakültesini kazanmış delikanlı. Her tarafı hukukçu olsa ne olur, adam olsa ne olur ya. Ayakları üzerinde duran sorun. Bugün eve gittiğinizde sorun. Liseye giden kızınıza oğluna, kızım oğlum bu ay elektrik faturamız kaç para geldi? Doğalgaz faturamız kaç para geldi? Su faturamız kaç para geldi? Bakalım kaç tanesi biliyor. Yarın git marketten peynir aldı. Vallahi hangi peynir alacağını bilmez. Bu ülkede ekmeğin kaç para olduğunu bir bizim çocuklar bilmiyor, bir de Kılıçdaroğlu. <laughs> Bilmez.